Merhaba arkadaşlar. Şu an SellerRunning yazılımındayız gördüğünüz gibi. SellerRunning için ben Mart-Nisan arasında bir video çekmiştim. Filtrelerinde hata olduğuna dair. Bunu da Seller Running'e yazmıştım ve bana beş altı saat bekleyin düzelir tarzı cevap gelmişti. Şu an neden Seller Running'desin diyebilirsiniz. Elimde çok fazla asin vardı. Easy'de asin tarayamıyoruz biliyorsunuz. Yani tarayamıyoruz derken günlük yirmi beş bin sınırı var. Envanterinizdeki ürün kadar asini silip öyle liste vermeniz gerekiyor. Yani beş bin liste veremiyorsunuz Easy Inventory'ye. Envanterinizde üç bin ürün varsa iki bin asin verebiliyorsunuz listeye. O asin tarama bittikten sonra yüz ürün buldu diyelim. Sonraki listeleri bin dokuz yüz bin dokuz yüz bölmeniz gerekiyor. Ve günde yirmi beş bin adet tarayabiliyorsunuz. Ve tamamen işi yavaşlatıcı bir durumda şu an asin tarama konusunda. Elimdeki asinleri taramak için Seller Running'e geçtim. Elimde ortalama üç yüz dört yüz bin tane asin var şu an. Onları taramak için buraya geçtim. Buraya da örnek bir arama koydum. Yani buradaki ürünler benim mağazama eklenmeyecek. Zaten gördüğünüz gibi fiyat farkları da çok. Zaten sekiz bin tane ürün var. Burada size Mart-Nisan arasındaki sorun düzelmiş mi ona bakacağız. Satıcı sayısı ve satıcı türü filtresini her zaman SellerRunning kaçırıyor diyordum. yüzde on ihtimalle kaçırıyor diyordum ama galiba bu oran daha da kötüleşti veya eskiden bende daha iyi durumdaymış SellerRunning. Onu inceleyeceğiz. Bu videomuz da bu şekilde ilerleyecek. Ben burada ürünlerimi taradım. Şimdi gelelim buraya. Maksimum satıcı sayısı buradan sıfır diyelim. Gördüğünüz gibi şu an sıfır satıcısı olan ürünlerdeyim. Burada ne açık? Ah, tamam. Bu sonraki konu. Buradan geldi şimdi. Bu ürünlerin hepsinin sıfır satıcısı var arkadaşlar. Seller Running'in dediğine göre. Şimdi gelelim. Amazon Kanada'da görüntüle diyorum. Gördüğünüz gibi iki adet satıcısı var. Bir tane dropçu bu büyük ihtimal. Ve bir adet de F B A satıcı. Bu listeden devam edeceğim böyle. Çünkü daha geçen günde Seller Running'e yazdım. Dedim ki böyle bir hatanız var. Bize asin gönderin diyor. üç tane asin gönderiyorum. üç tanesini düzeltiyor. Devamında bir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi listeye geldim. Yine bakalım. Sıfır satıcı diyor. Geliyorum. Markanın kendisi listede. Ve bakayım F B A satıyor.
Sonra sıradakine geliyorum. Bu videoyu biraz böyle uzatacağım açıkçası, size söyleyeyim. Hani sıkılabilirsiniz isterseniz fakat yapacak bir şey yok. Bu sorunu iyice göze vuracağım yani. Çünkü çok fazla ihlal aldırıyor bu hata. Listeye giriyorsunuz, markanın tek satıcı olduğu listelere sokuyor SellerRunning sizi. Bu satıcı sayısı ve satıcı türünü atladığı için de e, lowest price'ı da yanlış hesaplıyor ürün yüklerken ve ürün yükledikten sonra hızlı bir şekilde birkaç ürün fair price da yiyebiliyor. Bakalım buraya girdik. Burada da bir adet F B A satıcımız var. Tek satıcıydı kendisi. Bu ürüne bakalım. Bu üründe stok bitmiş. Tamamdır. Bu ürünümüze gelelim. Bu ürünü kim satıyor? Yine F B A bir satıcımız var. İki kişi daha satıyor. Bu kişi F B A değil. Şimdi devam edelim. Amazon Kanada'da görüntüle diyoruz. Burada da sıfır satıcı var diyor. Fakat gördüğünüz gibi beş adet satıcısı var. Hadi bunun bahanesini kabul edebiliriz. Buy box açık değil, satıcıyı göremedi diye derler. Buraya gelelim. Amazon Kanada'da görüntüle diyorum yine. Burada stok yok. Yani satıcısı yok ürünün. Bunu tıklayalım. Gördüğünüz gibi markanın kendisi üründe tek satıcı ve sıf-, sıfır satıcısı var diyor. Siz bu ürünü yüklediniz diyelim, ben tek satıcı olacağım diye. altı saat sonra SellerRunning yazılımı envantere yüklenen ürünleri yakalayabiliyormuş. Yani öyle diyorlar. altı saat içinde marka sizi yakalamaz ise ve ihlal göndermezse siz bu üründen çıkabiliyorsunuz. Bakalım kaç tane ürün çıktı şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ürüne baktık. İkisinde stok yoktu. Bir tanesinde buy box yoktu. Diğer beş tanesinde yanlış taramıştı. Yani doğru taradığı bir ürün yok şu ana kadar. Amazon nokta com dedim. Neredeyiz? Buradayız. Amazon Kanada'da görüntüle diyelim yine. Gördüğünüz gibi marka yine tek satıcı listede altıda altı yanlış taradı. Buy box'sız olanı da sayarsak yedi tane yanlış taradı. İkisinde zaten stok yoktu. Buraya geldik. Bu üründe stok yok. Yani satıcı yok. Buraya gelelim bakalım. Burada da yine bir F B A satıcımız var. Tek satıcı. Markanın kendisi mi diye bakıyorum. Markanın kendisi değil büyük ihtimal. Fakat yine de bir F B A satıcı tek başına satıyor bu ürünü. Kimse girmemiş ürüne. Bakalım markanın kendisi mi bu diyeceğim.
Evet, büyük ihtimal, çünkü çok az ürün var ve sadece bu ürün türünü satıyor. Yani belirli bir markayı satıyor. Markanın kendisi olma ihtimali var. Bazen böyle durumlar olabiliyor. Buna bir şey yapamazlar yani yazılımlar. Fakat yine de dikkatli olmak gerekiyor böyle ürünlere bakarken de. Ama burada da yine de bir F B A satıcı vardı. Yani hedef mağazada aynı satıcı filtresi olmadığı için biz F B A satıcı filtresi üzerinden değerlendiriyoruz. Tek satıcı F B A satıyor ve sıfır satıcı diyor. Mağazanı yükleyebilirsin diyor. Bunu tıklayalım. Burada satıcı yok. Buraya gelelim. Burada ne varmış? Markanın kendisi burada tek satıcı. Gördüğünüz gibi yine hiç satıcısı yok bu ürünün diyor. Bu videonun büyük bir kısmı böyle olacak yani size söyleyeyim, isterseniz atlayın. Fakat ben size bunu göstereceğim. Çok fazla kişi çünkü buradan riske giriyor. Bana bile ihlal geliyor. Yani bana bile dediğime bakmayın. Ben dikkat ediyorum. Dikkat etmeme rağmen ihlal geliyor. Ben bir önceki videoda yüzde on kaçırıyor diyordum. Ben kendim yukarıda detaylı filtreleri kullanarak falan eliyorum böyle ürünleri. Ona öyle yüzde on. Şu an böyle yükleyecek olsanız yani gördüğünüz gibi şu an doğru taradığı ürün yok. Markanın kendisi tek satıcı yine. Sonra gelelim. Bakıyoruz. Satıcısı yok. Buna bir şey diyemem. Geldim, satıcısı yok. Bunun da satıcısı yok. O güzel, bunları doğru taradı. Şu ana kadar iki tane satıcısı olmayan ürün vardı. Yani sıfır satıcı gözüken. Bunlarla beraber dört beş oldu. Buraya geliyorum. Burada da bir kim satıyor? Kendisi satıyor ve Amerika'dan gönderiliyor diyor. Büyük ihtimal bunu burada da satıcı var. Hani F B A değil de satıcı var. Mesele şu. Böyle ürünlerde de ne oluyor? Bakın F B A yok. Bunu doğru taramış sayıyoruz. Burada tek satıcı gözüküyor. Sizin tek satıcı karınız diyelim yüzde elli. Gidiyor bu ürünü yüzde elli kardan yazıyor envanterinize. on dakika sonra Fair Price'den ürün inaktif alınıyor. O yüzden böyle de bir sorunu var şu an. Bak, bu ürüne girilebilir. Evet. Fakat iki bin iki yüz yirmi bire satıyor. Biz ne kadar satacağız? iki bin üç yüze. Büyük ihtimal kendisi de bize yakın bir tek satıcı kar marjı girmiş burada.
O yüzden yakın fiyatlar, fakat hani girildiğinde biz burada ikinci satıcı varmış gibi görmüyoruz. Tek satıcı biz olacakmışız gibi kar hesaplıyor. Buraya gelelim ve markanın kendisi yine tek satıcı değil. Burada fazlasıyla satıcı var. Dropçuların çoğu listede. Fakat dediğim gibi yine filtre çalışmamış. Yani filtrenin çalışmamasını geçelim. Sıfır satıcı yazıyor. on iki on üç tane satıcısı var bu ürünün ya. Yani bir tanesini de mi görmedi? Bir tanesini yakalasaymış keşke ya. Markayla hani aynı listeye giriliyor demek ki. Marka çok takmıyor bu durumu. Ya da bu kişiler izin almış olabilir diyeceğim de bunların hepsi drop mağazaları, yani çoğunu her zaman gördüğüm için. on iki satıcısı olan ürünü tek satıcı diyor. yüz kırk altıdan yazacağım diyor fiyatı. Fiyatlara bakın, seksen yedi falan. Burada tek satıcı fiyatı uyguluyor ürüne. Ve bu da fair price getirecektir. Yine gelelim Amazon Kanada'ya. Burada satıcı yok. Bunu da doğru bildi. Altıncıyı mı doğru bildi? Sayarız birazdan. Karıştırmazsa yerlerine. Burada da satıcı yok. Bunu da doğru bildi. Fakat hadi bunda da buy box yok. Buy box olmayan ürünü göremedi diyelim. Bunu da saymıyorum. Burada da satıcı yok. Bunu da bildi. Ha, güzel. Şimdi oturdu herhalde. Bilmiyorum. Şu anda daha gerçekten ha, doğru gidiyor. Bakalım. Burada da hadi yine buy box yok. Görmemiş diyelim. Buraya bakalım. Burada direkt F B A satıcı var. Bakalım dropçular listede mi? Dropçular da listede var. Asıl mesele yine tek satıcı olarak gösteriyor bizi. Fakat listede beş adet satıcı var. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bir ürünü daha kaçırmış. Bakalım. Aa, bir tane daha doğru çıktı. Burada da satıcı. Burada da satıcı yok. Evet, buraya bakalım. Burada marka kendisi tek satıcı durumunda. Satıcı yok olarak işaretlemiş. yüz yirmi sekizden minimum fiyat yazacağım demiş. Fiyatı doksan. Markası büyük ihtimal şikayet edecektir. İhlal alırsınız. Buraya geldik. Burada da bu markanın kendisi mi diyeceğim ama Markanın kendisi, evet. Yani markanın kendisini bu şekilde yakalaması çok zor oluyor diye biliyorum. Vivo'yu tireli yazdığı için. Buraya bir dropçu arkadaşımız da girmiş ama zaten burada sorun şu, yine F B A bir satıcı kaçırmış. Burayı da doğru bilmiş. Burada da satıcı yok. Buraya geldik. Burada markanın kendisi tek satıcı durumda. Bizi minimum seksen sekizden fiyat yazacağım demiş. Ürün yirmi bir dolar. Yani hmm, bakalım. Aa, bunu da doğru bildi. Evet. Şu anda doğru bilmeleri bir fazlalaştı gördüğünüz gibi. Buraya geldik. Bir F B A satıcı var. Markanın kendisi değil. Ama yine de listede bir satıcı var. Ben şimdi bu ürüne girsem lowest, mesela şöyle bir durum var. Yukarıya ben gittim. Lowest price farkı yazdım. Oraya dedim ki maksimum yüzde beş olsun dedim. Hani satıcı sayısı filtresi koymadım. Tek satıcıları da yükle dedim. Lowest price'ım hiç olmadığı için bu ürünleri mağazaya ekleyecek. Ama lowest price'a bakar mısınız? yirmi beş dolara yüz dolar, dört katı fark var arada. Ve yani yüklediğim üründen de kaybedeceğim. Yani günlük zaten hani belirli bir ürün yüklüyorsunuz. Bazıları elli yüklüyor, bazıları yirmi yüklüyor. Bu şekilde ürün yüklediğinizde dört beş tanesi fair price zaten siliniyor. Yeni başlayanlar için ya da envanterini genişletmeye çalışanlar için çok böyle detaylı incelemeniz gerekiyor SellerRunning'de bu ürünleri. Ben şu an SellerRunning'de ürün yüklemiyorum. Ürün yük, e, ürün yüklerken şu an mağazayı tatile aldım. Mağaza tatildeyken ürün yüklemeye çalışıyorum. Seller Running'deyseniz mağazayı tatile falan almanız gerekiyor ürün yüklemek için. Çünkü mağaza açıkken böyle ürün yüklediğinizde gördüğünüz gibi marka tek satıcı durumda. Markanın listeye girdiğiniz an ya altı saat diyorlar. Yani şaka gibi bir süre. Yani marka bekleyecek altı saat. Yani beklemiyor tabii ki de. Adam gördüğü gibi listede bir tane satıcı var. Amazon Buy Box'ı ona vermiş. Ki benim, bu benim başıma geldi. Amazon Buy Box'ı bana vermiş markanın önünde. Ürünü sattım. Anında listeden çıktım. Çok geç fark ettim. Bir tane ürün satıldı. Dedim ki ben bu ürünü satamam dedim. Markayı biliyorum. Çünkü daha önce de bakmıştım o markaya. Hani satamam o markayı. Tüm ürünlerde kendisi var. Bir girdim. Markanın önündeyim.
Ve Buybox'ı bana vermiş daha pahalı satmama rağmen ve kaç tane sipariş aldım ben? bir iki saat içinde o üründen dört tane sipariş aldım. Anında çıktım. Siparişleri de yolladım. Allah'tan başıma bir durum gelmedi. Yani böyle durumlar yaşanabiliyor. Burada ne varmış? Burada da markanın kendisi yine tek satıcı. Gelelim. Burada da markanın kendisi tek satıcı. Yani burada durumu az çok anlatabilmişimdir herhalde arkadaşlar. SellerRunning yazılımı e, tek satıcı ürünleri yanlış sayıyor ve satıcı türlerini de yanlış yapıyor. Yani F B A satıcı olduğu için L S'e bu ürünü bir şey değil. Ürünü sıfır satıcı görüyor. Sıfır satıcı gördüğü için de direkt sen tek satıcısın diye koyuyor buraya. E, tek satıcı olarak koyduğunda da lowest price farkını hesaplayamıyor. Bakalım. Prime satıcı olmayanlar diyelim. Bir de Prime satıcı olmayanlardan bakalım Prime satıcı çıkacak mı? yüz kırk altı satıcı nedir ya? Yani üründe gerçekten yüz kırk altı tane satıcı var. İlginç. Böyle şeyler olabiliyor. Evet. Burada da bir Prime. Bakalım buradan Prime çıkacak mı hiç? Buradan da çıkmaz, markanın kendisi yok. Buradan bir F B A satıcı çıktı ve asıl mesele Prime satıcı da var. Yani Prime satıcı olmayan filtresini seçtik. Gördüğünüz gibi adam kocaman Prime yazıyor zaten her yerinde. Prime, Prime, Prime. Ve yine Prime satıcısı çıktı. Buna gelelim. Burada zaten buy box yok. Buraya gelelim. Burada da bir F B A satıcımız var ama Prime değil. Ve markanın kendisi. Yani markanın kendisiyle hani, hani Prime değil ama markanın kendisi olması durumu hafifletmiyor. Bakalım, dolaşıyoruz rastgele. Burada Prime var mı? Yok. Ama markanın kendisi var mı diye baksaydık keşke. Burada da markanın kendisi yok. Burada da markanın kendisi yok. Mesela sıfır satıcı diyor. Ama F B A satıcı. Ben buna bakmıştık zaten. Bu ürünler demin geldiğimiz ürünler. Bunda stok yoktu. Biraz aşağı inelim. Farklı bir şey çıkacak mı? Ondan sonra bu bölümü atlayalım. Çünkü biraz sıkıcı oluyor olmaya başlamış olabilirsiniz içinde. Hemen birkaç ürünü geziyorum böyle hızlı hızlı.
Biliyorum. Burada da yok. Fakat yine de Prime satıcılarda hani marka kendisi Prime olmadan satabiliyor. Demin gördüğünüz bir tane vardı arada. Bir tane kaçırsın. Bir tane de hiç lafım yok. Ama benim derdim o sıfır satıcı olanlarda ve lowest price'ı yanlış hesapladığı ürünlerde. Mesela iki satıcı var diyor. Dedim ki bu videoyu çekmeden on dakika önce falan taradı bu ürünü. Öyle olması lazım. Yani bekledim. Öyle başladım videoya. Satıcı yok. Herhalde hepsi çıktı listeden ya da marka ihlal falan attı. Buna da bir şey diyemem şimdi. Buraya gelelim. Burada da yok. Bakalım. Rastgele seçelim buradan. Sırayla gitmeyelim. Hemen hızlı hızlı bakalım. Burada hata şansı var mı? Evet. Bu filtrede daha böyle düzenli çıkıyor ama yine de arada bir tane kaçırdı. Yani bir tane kaçırabilir. Ama mesela demin baktığımız ürün yine bu listeye düşmüş. Burada markanın kendisi satıyor aslında bunu. Ama yine sıfır satıcıdan düşmüş yani. O var. Sıfır satıcı durumu biraz riskli. Yani SellerRunning kullanıyorsanız ben tek satıcı olacağım ürünlere gireceğim demeyin çok fazla bence. Ya da böyle tek tek dolaşarak bakmanız gerekiyor. SellerRunning'de tek satıcı olacağım diye ürünlere girmenizi çok tavsiye etmiyorum. Ya da benim gibi böyle tek tek dolaşmanız gerekiyor tek satıcı ürünleri. Zaten tek satıcı ürünlerin çoğunu kaçırıyor. Prime satıcı yok. F B A satıcı var. Markanın kendisi Prime olmadan satıyor. Yani biraz karışık. İçeriye SellerRunning'in biraz hakim olmanız gerekiyor. Uğraşmanız gerekiyor. Hedef mağazada aynı satıcı filtresi olsa aslında iş çözülecek. Ama tabii ne kadar verimli tarar o da var. Şimdi hedef mağazada aynı satıcı filtresi koyarlar. Filtre çalışmaz. Ne işimize yarar ki? Bu kısım biraz uzun oldu. Şimdi bu konuya gelelim. Her yerde bir Temmuz'da drop bitiyor mu tarzı muhabbetler oluyordu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz bir yorum yaparsanız harika olur. Bu en büyük destek olacaktır bana. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.